Günde yine yaklaşık iki saat on beş dakika birlikteyiz. Ülkemizden, dünyadan önemli gelişmeleri, haberleri aktaracağız bu süre içinde. Gazetelerimiz olacak. İlk iki bölümlerde bir dünya medya köşesinde ilk sayfalara göz atacağız. Son dakika gelişmeleri için haber duraklarına gideceğiz. Yine programımız her zamanki gibi dop dolu, yeni güne birlikte başlıyoruz. Dün bugüne hoş geldiniz efendim. Hemen sıcak gelişmeyle başlayalım programa. Tayvan açıklarında yedi virgül dört büyüklüğünde deprem meydana geldi. Geniş bir bölgede hissedilen depreme ilişkin ayrıntıları alacağız. Pekin'e uzanacağız. T R T Haber'in tecrübeli muhabiri Musab Eryiğit karşımızda bizi bekliyor Pekin'de. Musab, kolaylıklar. Konuya ilişkin son bilgiler için sendeyiz.
Oya, senin de belirt
Evet, sıcak gelişmeyle başladık programa. Musab Eryiğit'ten, Pekin'den son bilgileri aldık. Devam ediyoruz bir dünya medya köşesiyle ilk sayfalara göz atacağız. Yine Akşam Gazetesi ilk bakacağımız gazete Milletin Mesajı. Bir kez daha merhaba. T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar. üç Nisan iki bin yirmi dört Çarşamba bugün ve yine önemli gelişmelerle karşınızdayız. Bu bölümde de hem ülkemizden hem dünyadan haberlere bakacağız, gazetelere göz atacağız, haber duraklarına gideceğiz. Yeni güne birlikte başladık. Tekrar hoş geldiniz dün bugüne. Sıcak bilgiyle başlayacağız ikinci bölüme de. Tayvan açıklarında yedi virgül dört büyüklüğünde deprem meydana geldi. Geniş bir bölgede hissedilen depreme ilişkin
Oya evet, yaptığımız ilk
Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar T B üç bir test uçuşunda tamamladı. Milli SİHA bu defa tam yükte kalkış iniş performans testini geçti. Evet, yine bir sıcak gelişme var. Ee, biz de takipteyiz gelişmeleri. Tayvan'da son yirmi beş yılın en büyük depremi meydana geldi. yedi virgül dörtlük depremde ilk belirlemelere göre dört kişi hayatını kaybetti. Ayrıntıları almak için Pekin'e gidiyoruz şimdi. T R T Haber'in başarılı muhabiri Musab Eryiğit bu bölümde de karşımızda yine konuya ilişkin son bilgileri aktaracak. Musab, kolaylıklar, hemen sözü sana verelim.
Oya sen de söyledin.
Ve sırada ekonomi var. Sevgili Gülçin Üstüncan'a sözü bırakacağız. Gündemdeki başlıkları aktaracak. Günaydın Gülçin.
Günaydın Oya. Yoğun gündemimizi iki konukla değerlendireceğiz. Müsaadenle başlıklara geçelim.
Günaydın T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar. dört Nisan iki bin yirmi dört Perşembe bugün. Saatlerimiz yediyi gösteriyor. Dün bugün de yine yaklaşık iki saat on beş dakika birlikteyiz. Ülkemizden, dünyadan önemli gelişmeleri, haberleri aktaracağız bu süre içinde. Bir dünya medya köşesinde gazetelere bakacağız ilk iki saat dilimlerinde. Ve yine haber duraklarına gideceğiz. Olursa son dakika gelişmeleri de ilk bizden öğreneceksiniz. Dün bugün başlıyor efendim, hoş geldiniz.
Gazetelerdeyiz. Akşamla başlayalım. İlk sayfaya göz atacağız. Hemen akşamın ilk sayfasında logonun altında vandallığa izin vermeyiz haberi. Gündeminde bazı illerde çıkarılan sokak olayları vardı. Ve gazetede de okuduk. Cumhurbaşkanı her kim vandallığı bir hak arama yolu olarak görürse karşısında devletimizin çelikten yumruğunu bulacak dedi. Milletin iradesine hiçbir şekilde hürmetsizlik etmeyeceklerini vurgulayan Erdoğan, şehirlerin huzuruna kastedilmesine de izin vermeyeceklerini belirtti. Türk'ün ölümsüz başbuğu Alparslan Türkeş. Onun kutlu davası, bıraktığı kutlu davası sönmeyen, Türklüğün sönmeyen kutup yıldızı olarak hep parlayacak. Onu rahmetle, saygıyla, minnetle yad ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurucu lideri Başbuğ Alparslan Türkeş'in vefatının üzerinden yirmi yedi yıl geçti. Alparslan Türkeş bin dokuz yüz altmış beş yılında siyasete girdi. Türk siyasi yaşamında izi silinmez bir yer edindi. İşte Başbuğ Alparslan Türkeş'in hayatının dönüm noktaları.
Her işte esas olan millettir, halktır, insandır. Ve insanların inanç, ülkü, irade ve heyecan sahibi olmasıdır.
Türk milliyetçiliği ideolojisinin lideri, mücadele dolu siyasi bir yolculuğun öncüsü, ülkücülerin başbuğu. Milliyetçi Hareket Partisi'nin ilk genel başkanı Alparslan Türkeş'in vefatının üzerinden yirmi yedi yıl geçti.
Milliyetçilik anlayışımız Türk milletine karşı e, engin bir sevgi duymak.
Alparslan Türkeş bin dokuz yüz on yedide İngiliz işgali altındaki Kıbrıs'ta doğdu.
Büyüklüğünde depremle sarsıldı. Son yirmi beş yılın en büyük depreminde ilk belirlemelere göre on kişi hayatını kaybetti. dokuz yüz otuz dörtten fazla kişi yaralandı. elli altı kişi de enkaz altında kurtarılmayı bekliyor. Çok sayıda bina hasar aldı. Tsunami uyarısı verildi. Depremin tetiklemesiyle heyelan oldu. Otoyollardaki hasar nedeniyle trafikte aksamalar yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri'nde fırtına etkili oldu. Romanya'da kuvvetli rüzgar ağaçları devirdi, çatıları uçurdu. İsviçre'de çığ düştü. üç kişi hayatını kaybetti. Ekvador'daki sel felaketinde de bir kişi yaşamını yitirdi. Dünyadan kısa haber turu var.
Evet, devam ediyoruz. Türk Gün Gazetesi var sırada. İlk sayfada Türkiye yüzyılı hedefine ulaşacağız başlığı var. Evet, e, Türk siyasetinin Baş Bahçeli Partisi'nin kurucusu merhum Alparslan Türkeş'in vefatının yıl dönümü dolayısıyla bir mesaj paylaştı. Devlet Bahçeli, M H P ve Ülkü Ocakları'nın Alparslan Türkeş'in emaneti olduğunu belirtti. M H P yerel seçimlerde aldığı sonuçlarla umutları diriltmiş, Cumhur İttifakı'na güç katmıştır dedi. Evet, böylece bir Dünya Medya köşesini bitirdik. İlk sayfalara birlikte göz attık. Dün bugün devam ediyor. Gelişmeleri aktarmayı sürdürüyoruz. Ekonomi başlığındaki haberlere bakalım. Ekonomi Koordinasyon Kurulu Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Başkanlığı'nda Beştepe'de toplandı. Toplantı sonrası yapılan açıklamada yılın ikinci yarısında enflasyonda belirgin bir gerileme beklendiği belirtildi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, enerjideki dışa bağımlılığı bitirdiğimizde Türkiye çok daha güçlü bir ülke olacak dedi. Kömürden başlayarak yerli kaynakların mutlaka ekonomiye katılması gerektiğini söyledi. Zonguldak'ta ocağın üç yüz altmışıncı kotunda madencilerle iftar yapan Bakan Bayraktar, madencilikte iş sağlığı ve güvenliği her şeyden önce geliyor diye konuştu. Diyarbakır surlarında yapılan restorasyon çalışmaları sırasında Roma dönemine ait olduğu değerlendirilen lahit bulundu. Bulunan eser Diyarbakır'da ilk olma özelliğine sahip. Lahdin açılmasına T R T Haber ekibi de tanıklık etti. Muhabirimiz Faruk Yağız'ın özel haberini kameraman Emre Veli görüntüledi. Devam ediyoruz dün bugüne. Ee, Ankara Hurdacılar sitesinde dün atıl araç lastikleri ve kağıtların bulunduğu alanda yangın çıkmıştı. Yangın gece saatlerinde kontrol altına alındı. Son duruma bakacağız şimdi. T R T Haber muhabiri Sabah Nur Sayılgan Kulak olay yerinde bizi bekliyor. Ayrıntıları aktaracak. Son durumu aktaracak. Arka planda görüyoruz çalışmalar devam ediyor. Soğutma çalışmaları devam ediyor. Ne gibi önlemler alınmış durumda? Neler yapıldı? Sabah Nur, söz sende.
Evet Oya Eren.
Ve haber nöbetini artık ekonomiye devretme vakti. Sevgili Gülçin Üstüncan her zamanki gibi stüdyoda hazır bizi bekliyor. Ekonomi yedi yirmi dört ile az sonra karşımızda olacak. Günaydın Gülçin.
Günaydın. Yine e, konularımızda, başlıklarımızda iki uzman konuğumuzla hazırız. Neler konuşacağız? Başlıkları aktaralım müsaadenle.
Günaydın hafta sonunda bizimle beraber olacak. Kendisi de stüdyoda hazır. Hemen sözü bırakayım kendisine.
Çok teşekkür ediyorum Serkan. İyi istirahatler size de. Ekip arkadaşlarımızla birlikte devralıyoruz haber nöbetini saat başında. Günaydın hafta sonunda sizi de bekliyoruz efendim. Tüm gelişmeler için dop dolu bir program için.
Günaydın T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar. altı Nisan iki bin yirmi dört Cumartesi bugün saatlerimiz yediyi gösteriyor. Günaydın hafta sonunda yaklaşık üç saat boyunca birlikteyiz. Ülkemizden, dünyadan önemli gelişmeleri aktaracağız bu süre içinde. Ve yine gazeteler köşemiz olacak. Gazetelerin ilk sayfalarına birlikte göz atacağız. Haber duraklarına gideceğiz. Olursa son dakika gelişmeleri yine ilk bizden öğreneceksiniz. Dop dolu bir programla karşınızdayız. Günaydın hafta sonuna hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sürekli işçinin, emekçinin hakkından bahsedenlerin Beşiktaş'taki yangında hayatını kaybeden yirmi dokuz emekçiyle ilgili tek cümle kurmadığına dikkati çekti. Erdoğan, binanın bodrum katlarını gazino haline getirmeye müsaade edenler kim? Savcılarımıza bunu, savcılarımızla bunu takip ediyoruz dedi. İstanbul'da Türgev'in iftar programına katılan Erdoğan yerel seçimlere de değindi. otuz bir Mart sadece bir dönüm noktası değil, aynı zamanda daha büyük zaferlerin müjdecisi, habercisi olacaktır dedi. altı Nisan iki bin yirmi dört Cumartesi bugün saatlerimiz dokuz oldu. Günaydın hafta sonunun üçüncü saat dilimine başlıyoruz. Yine önemli gelişmelerle, haberlerle karşınızdayız. Yeni güne birlikte başladık, devam ediyoruz. Programa tekrar hoş geldiniz efendim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sürekli işçinin, emekçinin hakkından bahsedenlerin Beşiktaş'taki yangında hayatını kaybeden yirmi dokuz emekçiyle ilgili tek cümle kurmadığına dikkati çekti. Erdoğan, binanın bodrum katlarını gazino haline getirmeye müsaade edenler kim? Savcılarımızla bunu takip ediyoruz dedi. İstanbul'da Türgev'in iftar programına katılan Erdoğan yerel seçimlere de değindi. otuz bir Mart sadece bir dönüm noktası değil, aynı zamanda daha büyük zaferlerin müjdecisi, habercisi olacaktır dedi. Yerel seçim sonuçlarına itirazlar devam ediyor. Peki süreç ne zaman sona erecek? Kesin sonuçlar ne zaman açıklanacak? Şimdi kameralarımızı Yüksek Seçim Kurulu'na çeviriyoruz. Züleyha Cebeci bizi orada bekliyor. Konuya ilişkin detayları aktarmak üzere. Günaydın, kolaylıklar Züleyha, sözü hemen sana verelim.
Oya Eren, yerel seçimler geride kaldı.
Evet, Züleyha'ya teşekkür ederek devam edelim. İyi Parti yirmi yedi Nisan'da olağanüstü kurultaya gidiyor. Genel Başkan Meral Akşener'in aday olup olmayacağı hala belirsiz. Partinin Göç Politikaları Başkanı Mehmet Tolga Akalın adaylık sorusunu olumlu yanıtladı. İyi Parti Grup Başkan Vekili Müsavat Dervişoğlu ise aynı soruya dikkat çekici bir cevap verdi.
Okullarda ikinci ara tatil başladı. Yaklaşık yirmi milyon öğrenci hem ara tatil hem de bayram heyecanını bir arada yaşayacak. Öğrenciler on beş Nisan'da ikinci döneme kaldığı yerden devam edecek. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin tatil öncesi öğrencilere seslendi. Kendinize ve gelişiminize zaman ayırmayı unutmayın dedi. Ve yine haber nöbetini devretme vakti sevgili Anda Özmen de stüdyoda bizi bekliyor. Haber maratonu T R T Haber'de aralıksız sürüyor. Anda, günaydın.
Evet, dediğin gibi Oya, ağzına sağlık her şeyden önce. üç saatlik bir haber maratonuyla sevgili seyircilerimizin karşısında oldunuz. Şimdi biz de üç saatlik bir yayını devralmak üzere buradayız. Çok sayıda konu başlığımız var. Siyasetten terörle mücadeleye, ekonomiden ve tabii ki kuşkusuz bayram coşkusuna kadar saat başında.
Günaydın hafta sonunda yaklaşık üç saat boyunca birlikteyiz. Bu süre içinde ülkemizden, dünyadan önemli gelişmeleri, haberleri aktaracağız. Gazeteler köşemiz olacak. İlk iki bölümlerde ilk sayfalara birlikte göz atacağız. Haber duraklarına gideceğiz. Olursa son dakika gelişmeleri yine ilk bizden öğreneceksiniz. Günaydın hafta sonuna hoş geldiniz. Kayseri'nin Pınarbaşı, Nevşehir'in Ürgüp ve Şanlıurfa'nın Hilvan'la Siverek ilçelerinde seçimler yenilenecek. Kütahya'da ise geçersiz oylar yeniden sayıldı. Kazanan değişmedi. Seçim sonuçlarına itiraz takvimi işliyor. Yüksek Seçim Kurulu itirazları karara bağlıyor. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na seçilen Mehmet Öntürk mazbatasını aldı. Partililerle bir araya gelen Öntürk bugün bir milyon yedi yüz bin nüfusuyla Hatay'ımız kazandı dedi. İsrail'in başkenti Tel Aviv'de hükümet karşıtı protestolar devam ediyor. Göstericiler rehine takası çağrılarını yineledi. Başbakan Netanyahu'nun görevden alınmasını ve erken seçime gidilmesini talep etti. Aşırı sağcı bir İsrailli ise aracıyla göstericileri ezdi. En az üç kişi yaralandı. Günaydın hafta sonu devam ediyor. Sırada gazeteler köşemiz var. İlk sayfalara göz atacağız. İlk gazetemiz Hürriyet olacak. Manşet: İran İsrail'i vuracak mı? İsrail. Evet, Akşam gazetesinde sağ sütunda otuz üç bin kişi. İstanbul Esenyurt'ta sahte fatura ödeme merkezi yüzünden yüzlerce kişi mağdur oldu. Faturalarını ödemiş olmalarına rağmen ihtar mesajı alan vatandaşlar iş yerinin önünde toplandı. Ekipler ruhsatsız olduğu anlaşılan iş yerini mühürledi. Bartın'da izinsiz kazı yapan altı kişi yakalandı. Adana'da çaldıkları otomobille kaza yapan iki kişi gözaltına alındı. Osmaniye ve Samsun'daki uyuşturucu operasyonlarında on dört kilogram uyuşturucu madde ele geçirildi. Sırada yurttan derlediğimiz kısa haber turumuz var. Meşhur Ormancı türküsüne konu olan köy eski ismine kavuştu. Muğla'da adı bin dokuz yüz seksen yılında Çaybükü olarak değiştirilen köyün adı yeniden Gevenes oldu.
Bir kez daha merhaba, T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar. yedi Nisan iki bin yirmi dört Pazar bugün saatlerimiz sekiz oldu ve Günaydın Hafta Sonu'nun ikinci bölümündeyiz. Yine önemli gelişmelerle, haberlerle karşınızdayız. Programa bir kez daha hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Pakistan Cumhurbaşkanı Asıf Ali Zerdari ile telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Türkiye ile Pakistan ilişkileri ele alındı. Evet, Yeni Şafak'ta bir başka başlık. elli üç gün sonra defnedildi. Erzincan İliç'teki maden sahasında toprak altında kalan dokuz işçiden biri olan Uğur Yıldız'ın cansız bedenine ulaşıldı. elli üç gün sonra ulaşılan Yıldız gözyaşları içinde toprağa verildi. Bir buçuk yıl önce Yıldız'la dünya evine giren Gamze Yıldız, eşi Uğur ben geldim buradayım diyerek ağladı. Erzincan İliç'te yaşanan maden kazasından acı haber geldi. elli üç günün ardından kamyon şoförü Uğur Yıldız'ın cansız bedenine ulaşıldı. Böylece gazeteleri bitirdik. İlk sayfalara birlikte göz attık. Günaydın hafta sonu devam ediyor. Azerbaycan Devlet Diaspora Komitesi Başkanı Fuat Muradov, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev arasındaki dostluk ve kardeşliğin iki ülke ilişkilerinin geliştirdiğini belirterek bunun bariz numunesi Şuşa beyannamesidir dedi. Kahramanmaraş merkezli iki ilde eş zamanlı Mahzen yirmi altı operasyonu düzenlendi. Operasyona ilişkin ayrıntıları Göksu Kandemir'den alacağız şimdi. Günaydın, kolaylıklar. Göksu, sözü hemen sana verelim konuya ilişkin son bilgileri almak için.
Günaydın Oya Eren. Organize suç örgütü.
Günaydın hafta sonu devam ediyor. Üçüncü saat dilimindeyiz. yedi Nisan iki bin yirmi dört Pazar bugün saatlerimiz dokuz oldu. Yine önemli gelişmelerle, haberlerle karşınızdayız bu bölümde de. Tekrar hoş geldiniz efendim. Seçim sonuçlarına itiraz takvimi işliyor. Yüksek Seçim Kurulu itirazları karara bağlıyor. İlçe seçim kurullarına yapılan itirazlar karara bağlandı. İl seçim kurullarına yapılan itirazlar bugün on yediye kadar karara bağlanacak. Şimdi kameralarımızı Yüksek Seçim Kurulu'na çevirecek Züleyha, söz sende.
Oya Eren, yerel seçimler.
Bayram tatili başladı, trafik yoğunlaştı. Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken tatile gidenleri uyardı. Bayramınızın ağız tadıyla geçmesi için yola uykunuzu almış bir şekilde çıkın ifadelerini kullandı. dokuz günlük bayram tatili nedeniyle yüksek hızlı tren seferlerinde yoğunluk yaşanıyor. Ankara Kırıkkale, Yozgat Sivas hattı memleketini ziyaret etmek isteyenler tarafından tercih ediliyor. Günlük bayram tatili turizm sektörünün yüzünü güldürdü. Doğal güzellikleri ve tarihi yapısıyla öne çıkan Bartın'ın Amasra ilçesi bu senede turistlerin gezi rotasında. altı bin nüfuslu ilçenin bayram tatili süresince beş yüz bin turisti ağırlaması bekleniyor.
Günaydın hafta sonunu noktalıyoruz. Saat başında Anda Özmen gelişmelerle karşınızda olacak.